Merhaba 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 Survival Games Survival Games arkadaşlar, yanımda e, Sefa var.
Şaka.
Server değiştirdik arkadaşlar, onun için artık şey diyorum, e, isimlerini söylüyorum şeylerin.
Yusuf artık ortaya gidelim abi, ikimiz de kaybolmayak ortaya.
Kanka direkt sen hangara git, sen hangara yakınsın.
Abi ortaya gidelim ortaya ya.
Abi tamam, hani senin hatırın için.
Kayboluyoruz. Abi bir kılıç.
Ançes başka.
Ah hadi hadi.
Yok başka. Kanka ben direkt hangara gidiyorum.
Abi zırhın varsa şimdi giyme sakın. Kılıç.
Aynen abi, adamlar kılıç bul bulanlar dikkatini çeker. Kanka sen yoldakileri al.
Abi yolda. Tamam sen sen yardır. Ben yoldakilere bakayım. Nerede lan o? Ben yoldaki chest yok.
Sol tarafta şurada.
Ha bulamadım yoldaki chest ya. Ama şuradakini buldum.
Tamam sen hangara git, ben de uçaktakini alayım.
Ha.
Kılıcın var mı?
Aa City dört dört iron e, bir tane City'm var.
Kılıcım var. Of, F N S'im F N S'im var. Kanka arka.
Abi ben hangar hangara girdim. Sen üst kattakini al, ben alt kattayım. Abi inşallah kılıç çıkar ya. Kılıç çıkmadı ya.
Bende kılıç var kanka, sıkıntı yok. Sen Steam mi team var mı?
Sen üst kata.
Abi abi sana kılıç buldum.
Vallahi de.
Vallahi.
Ver.
<laughs> Az daha kılıcı atıyordum yemin ediyorum. Neyse chest'te bir tane daha var zaten, istersen gelin.
Aa al al al. Al sana ne verebilirim ya, bir şey veremiyorum. Ender.
Gel kanka. Buradan şeye gidelim.
Abi o gel ortaya gidelim ya, ben bir ayrı sword yapayım.
Tamam. Abi ben de yoldaki chest'lere gidip alayım. Abi bunu almışlar bak, bu bir.
Onu ben aldım.
Ha. Gel sana oradaki <laughs> chest'i de göstereyim. Yerini unutmuşsun ya.
Abi göremedim ya, chest'ten buldum. Tamam ya, bir şey çıkmadı adam gibi. Lan al al.
Bana at, bana at onu. Yemeğin var mı?
Yok.
Abi mavi evi almışlardır.
Abi beni koru.
Almamışlardır belki, bekle. Abi bu map'te.
Beni koru.
Abi arkanda adam var.
O sensin.
Evet.
Ama sen adam değilsin. Şaka.
Sus kız terbiyesiz.
Şaka yaptım.
Sus kız. Ha gel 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 buradan gidelim gel. Ya da gel benim double tier sulara gidelim ya.
Timsah. Abi o da aa, adam adam ismi gördüm. Yerde. Bak.
Ya boş ver oğlum ya.
İçeride. Double'a gitmeyek.
Yok oğlum, benim şeydeki double'ım.
Aa be benim ender pearl'üm var.
Evlerdeki double'ım. Evlerde double var.
Hangi double?
Bizim double. Double double double.
Abi yemek var mı ya? Çok acı.
Kanka oha. E, şeyin var mı?
Ne? Abi aa yemeğim varmış.
He. Ay kanka çok komik. Abi kendimi yaktım, what the fuck. Seni yakarken
Beni neden yapıyor?
yakmaya çalıştım.
Neden?
Bakayım dedim bir tuzağıma düşecek misin kardeş diyecektim. Gel oğlum ya, buradaki double'lar değil. Burada double mabul yok.
Mal.
Abi bak burada chest var ama.
Şurada var bir tane. Aldın mı?
Yok ki, görmedim.
Şamil abi bu çocuk. Neredeydi o chest? Hem kaldırmışlar mı acaba?
Çıkalım ya şuraya bir.
Abi adam ismimi gördüm.
O benim. Aa, yukarıda chest var.
Abi, abi burada iki kişi kapışıyor, iki kişi kapışıyor.
Aa, ananı satayım.
İki kişi kapışıyor ve birine clean up mı?
Aynen buldum.
Clean up G G. G G. G G G G G G G G.
Bekle taş kılıç. Mal alırız.
Taş kılıcı alalım. Bu oltayı üçü alalım. Uslatayım mı?
At.
Ha tamam kestik. G G kanka sıkıntı.
O yemek çıkmış. G G yemek.
Az yemek at bana.
Al. Heh. Ay ya ya.
Abi ya oh. Abi ya yapma yapma, o yayı bana ver. Yayı bana ver.
Al.
Yayı bana ver abi ya.
Yok abi yay bende kalsın.
What the fuck? Kendimi yaktım abi yine, görüyor musun? Ya bu, bunlar var ya hep çimenler yanıyor ya, gıcık oluyorum. Abi ben ölüyorum.
Vallahi de.
Vallahi üç kalp. Yapılın varsa hemen ver.
Yok.
Ve öldüm abi. Hak rahmetime kavuştum, sıkıntı yok. Abi.
Aa!
Abi. Bir kalp abi.
Aa yayın varmış bir tane daha.
Ya niye baştan söylemiyorsun? Niye seni o kadar yaktım da kendim yandım? Az bana ok ver lan, benim az okum var.
Ma benim de beş tane. Aa çiçeğin var mı senin?
Steam yok.
Abi ya.
Kanka bari bunları yak. Çok bol gördün galiba buraları.
Yok mu çakmak?
Abi kendimi bu sefer yaktım, bu sefer kesin öleceğim. Öldüm abi, ben bu sefer kesin öldüm. Kurtulma şansım imkansız. Öldüm abi. Abi yarım kalp.
Vallahi de.
Vallahi. Ben artık F N S kullanmayayım.
İşte abi Steam varsa eğer benim e, altı tane şeyim var, demirim var. Yani onu söyleyeyim abi.
Kanka item yak. Ayakkabın var mı?
Yok. Vallahi şey neden şey taş kılıcı neden yaptın?
Senin var ya, benim var.
Ha.
Şunu da uzaktan yakalım. Kanka gel ya, benim tüyürtularıma gidelim. Abi Minecraft'ta müthiş yani mükemmel. Abi buradaki chest'i almamışlar. Hop ok. Ok sen mi vuruyorsun?
Altan canını sıçtım abi.
Abi bak yapma yapma, anlamıyor musun? Anlamıyor.
Lan sen kılıçla vuruyorsun.
Lan kıt, anlamıyor musun? Anlamıyor musun? Tamam mikrofona yakınlaş.
İyi iyi. Abi gel, belki ortada adam vardır ha bak.
Ben gidiyorum vallahi tiyurtulara sen.
Abi gel gel, ben ortadaki
Abi, abi deathmatch.
ananı satayım.
Abi burada Sefa ben buradayım abi. Abi bir v bir kalmışız.
Neredesin? Aa lan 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 ondan satayım ondan satayım.
Sefa bekle, sen kaç sen kaç sen kaç.
Hek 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 hek.
Abi aynen adam ya block hit yapıyor ya da hacker.
Neyse ben onu aldım ya. Çık.
Uy.
Oba ne ok attık be.
Uy.
Adam ek abi, aimbot.
Ay.
Abi sen bana attın, bana attın abi, canım iki kalp. İki kalp mi ne?
G G. Bunu G G kestik.
Cici. Şu adam kim? Şu adam kim? Ha bunu kesebiliyorsak kesek. Lan mal ne bana vuruyorsun?
Vurma abi, dur dur item dizeyim. Abi item'ım yok. Lan vurma. Lan vurma.
Tamam lan öylesine attım.
Kalp üç kalp üç.
Abi ok ver, ok ver, ok ver. Ok ver.
Okum yok ki.
Tamam abi bekle, canımız olsun. Sana bir V C atalım. F C. Kanka taş kılıç kullan.
Abi bana.
Taş kılıç kullan.
Al tamam.
Full iron'ım ha. Taş kılıç kullan.
Tamam abi bana şey versene kap.
Göğüslük al abi.
Ay geçtik aynen.
Kanka e, taş kılıç kullan.
Dur envanter düzenlemesi yapayım abi, sakın bana vurma.
Kanka okun var mı?
Ne?
Okun.
Yok.
Benim de yok, onun için adil bir yarış olacak bu.
Bir tane var.
Aa abi onu da o zaman at ya, bana kullanma.
Atıyorum.
At abi. Abi harita çıktı, inanabiliyor musun?
Attım.
Abi gitme çarnası ne kadar kötüymüş.
Aynen ya. Çok kötü.
Abi bir tane ok var.
O benim de işte, ben attım.
Bekle biz de bunu böyle atalım. Tamam kanka. Hadi bak son otuz saniye.
Bir dakika.
Abi başla. Abi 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 vuramıyorum abi. Abi lag girdi, lag girdi, neyse boşver. Abi kendimi yaktım, inanabiliyor musun?
Ya.
Bari sen kill alma lan.
Yeah, yeah, G G.
<laughs> Şaka. Abi çok lag var ya.
Congratulations for winning SefaAyata.
Abi şey olmasa, lag olmasa keserdim.
Gördüğünüz gibi G G yaptık. Aa dur lan, G G yazmayı unuttuk. Neyse geç kaldık. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.